Bu ne şıklık.
Efendim çok teşekkür ederim. Raşit'in eseri.
Çok şık olmuş gerçekten. Çok yakışmış.
Çok teşekkürler, çok mersi.
Kameralar detay alsın.
Çok mersi.
Birazdan sahneye çıkacaksınız. Arabesk gecesi olacak. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl hazırlandınız?
Vallahi çok heyecanlıyız çünkü bu zannediyorum ki 5. tamamen arabesk projemizin konseri. MerveÖzbey şarkıları yok. Dinleyici çok güzel bir repertuar bekliyor. Bakalım ne olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz. Çok kalabalık.
Siz nasılsınız peki? Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Vallahi çok heyecanlıyım. İçerisi çok dolu. Her şey yolunda. Kızımın sağlığı yerinde. Benim sağlığım yerinde. Eşim iyi. Daha ne diyeyim yani? Her şey çok yolunda.
Evlilik nasıl gidiyor? Elif nasıl? Her geçen gün büyüyor.
Elif'im büyüyor. Vallahi hızına yetişemiyoruz yani gerçekten.
Nasıl bir çocuk oluyor büyüdükçe?
Ya çok şükür şimdi nazar değdirmek için çok böyle ballandırarak anlatmayacağım ama nazar değmesin diye. Her şey çok yolunda.
Peki 2021 senesi sizin için nasıl geçti?
Beklediğimden çok daha iyi. Tahmin ettiğimden çok daha güzel. 2022'yi sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü 2021 çok güzel geçti. 22'nin ondan kat kat daha iyi olacağını düşünüyorum. Şükürler olsun bizde şimdilik her şey yolunda. 2022'de de çok daha iyi olacağını düşünüyorum.
Kendine Dünya peki son şarkı nasıl sizin için, ne ifade ediyor? Geri dönüşleri nasıl oluyor?
Vallahi benim için çok güzel şeyler ifade ediyor. Geri dönüşlerini hep birlikte görüyoruz. Arabalarda çaldığı sürece, radyolarda çaldığı sürece ki uzunca bir süre trendlerden inmedi. Hala trendlerde mi onu bilmiyorum. Çok biliyorsun o taraklarda bezim yok benim. Benim şarkılarım birilerine derman oluyorsa en mutlusu benim. Öyle liste başlarıymış, en iyisi benmişim, o öyleymiş, bu böyleymiş dertlerim yok. Şarkım derman oluyorsa, yara bandı oluyorsa benim için yeterli.
Yeni çalışmalar nasıl gidiyor peki? Var mı bir şey yakın zamanda?
Aa, olmaz mı? 6 ayda 6 şarkım Berker. 5'ini verdik, ya birini verdik, 5'i kaldı. Her ay bir MerveÖzbey şarkısıyla misafirlerimiz, dinleyicilerimiz buluşacaklar. Çok heyecanlıyız. Sinan Akçıl'la Mustafa Ceceli ve ben Piyanist 2'nin çıkış şarkısını yapıyoruz. Durum çok acil gel diye. Bence çok iyi bir şarkı. Bugün Demet Akalın'dan aldığım duyumlara göre de çok beğenmiş. Çok da sevmiş. Bence bir buçuk ay mı var? Listeleri zorlayacak yine.
Listelerde en başta olduktan sonra
Aha, en sevdiğim sorular geliyor şu an.
bir sonraki şarkı aslında birazcık daha beklentiyi yükseltiyor. Bir şeyi başardıktan sonra daha sonraki şarkının daha büyük gelmesi bekleniyor.
Elbette ki öyle.
Bu size nasıl yansıyor peki?
Doğru. Bu bana şöyle yansıyor. Ben başından beri bu sistemle ilerleyen bir kadın olduğum için söylüyorum. Duman'ı ilk yaptığımda klipte yüzüm görünmemesine rağmen ya bir tane şarkı yaptı zaten artık yok dediler. Helal etimi çıkarttık biz. O yüzden liste başı olmak değil, iyi şarkı yapmak derdimiz.
Dolayısıyla öyle bir korkumuz yok, Allah'a şükürler olsun. 21 yıldır emek ediyoruz. Dinleyicimizin seveceği şarkılar yapmaya çalışıyoruz. Ticari bir amaç gütmedik. Bunu her radyo programında, her televizyonda da söylüyorum. Bunca yıldır yaptığım hiçbir şarkıda ticari amaç gütmedim. Dinleyicimizin seveceği, benim sevdiğim şarkıları yaptım. Sonrasında da dinleyicilerimize servis ettik. O yüzden bir korkum yok benim. Benim içime sindiği sürece hiç problem yok.
Hayırlısı olsun diyelim. Merakla bekliyoruz. Peki 2022 ile ilgili planlarınız, beklentileriniz ne yönde?
Sadece sağlık ve Elif'in sağlığı. Onun dışında şarkılarım çok iyi olduğuna inanıyorum. İlk defa da bu kadar böyle hard hard açıklamalar yapıyorum. Yani hard dediğimde şarkılarımın iyi olduğuna inanıyorum. Ekip arkadaşlarımın çok iyi olduğuna inanıyorum. Bence 2022'nin ilk çeyreğinde MerveÖzbey yeni şarkılarıyla karşılayacak dinleyiciler. Sonrasında da 2022'nin tamamı MerveÖzbey şarkılarıyla geçecek.
Bunların hepsini 2022'de tek tek konuşalım.
Dedi ve hiçbir şey yapamadı. <laughs>
Yani geçmişiniz bir CV bizim için. Neler yapabileceğinizi tahmin ediyoruz.
Ya şöyle, bütün arkadaşlarım çok emek ediyorlar. Herkes için kendi şarkısı çok iyi. Benim şarkılarımda, emek ettiğim arkadaşlarım da iyi şarkılar yaptığımızı düşünüyoruz. Bol Merve Özbeyli yıllar diliyorum herkese.
Peki MerveÖzbey 2022'yi nerede karşılayacak?
2022'yi Kartepe'de karşılayacağız. Misafirlerimizle birlikte. Çok da heyecanlıyız. Uzun süre sonra yılbaşını misafirlerimizle karşılamak bizim için çok önemli. Bir de kızımla ilk yılbaşım olduğu için çok mutluyum.
1 Ocak'ta var bildiğim kadarıyla.
<laughs> Evet, 1 Ocak'ta da ailemiz gibi gördüğümüz Çeşme'de bir yerde hep birlikte karşılayacağız. Hatta biz dedik ki yani 31'inde yapıyoruz, birinde kim gelir? Ama rezervasyonlar şimdiden dolmuş çok şükür. Aile gibi gördüğümüz bir yerde Çeşme'de yılbaşını karşılayacağız. Tekrar yılbaşının ertesini karşılayacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi
Son olarak
Ben teşekkür ediyorum.
sahneler diliyoruz.
teşekkür etmeden son günlerde çok böyle bir polemik oldu işte Gülşen, Hande Yener gibi böyle sahne kıyafetleri, kostümleri. Bununla ilgili siz ne söyleyeceksiniz?
Bana mı soruyorsun?
Evet, bir kadın olarak.
Cevap alacağımı düşünüyorsun. Hadi görüşürüz.